Sistem kurulumu.
Bir pazar gününde buraya gelip arkadaşlarımla oturmaya geldim. Zaten kısıtlamamız var. Mecbur bazı saatlerde çıkıyoruz. Onda da beraber değerlendirmek istiyoruz. Zaten bunaldık artık evde iyice. Bir de üstüne sınav stresi var bu sene. Kafa dağıtmaya çıktık. Keyfimiz yerinde. Hep beraber sohbet ediyoruz. Onun dışında bu durumlar sıktı bayağı bizi. Bunaldık yani.
Hafta sonunu çocuklarla değerlendirelim diye geldik. Yasaklardan dolayı en uygun mekan olarak burayı gördük. Sakin, sessiz ve huzurlu. Birlikte birkaç dakika böyle geçirelim diye çaylarımızı alıp ortamı değerlendirelim dedik.
Evet, çok keyifli bir ortam gerçekten. Çok mutluyuz çocuklar adına en azından.
Sokağa çıkma yasağı olduğu için ve mekanlar kapalı olduğu için biz de kahvemizi aldık. Buraya tercih ettik. Yeşilliği ve daha çok insanlarla mesafe olduğu için burayı tercih ettik. Burada vakit geçiriyoruz.